Günümüzde hazır sistem pazarlayan ya da bunun tavsiyesinde bulunan, kendileri sistem toplayıp bunların tavsiyesinde bulunan birçok içerik üretici var. Bu içerik üreticileri bazen maliyetlerden kaçabilmek için tek kanal bellek kullanıyor. Özellikle günümüzde DDR5'in gelmesiyle birlikte bu tek kanal bellek kullanımında ciddi bir artış gördük. Önceden DDR4 döneminde 16 GB yetiyordu ve 8-8 2 kanal bellek ülkenin bitki örtüsü gibi bir şey olmuştu. Fakat günümüzde özellikle yani çıkan 10 tane sistemden neredeyse 7'sinde 6'sında biz tek kanal bellek görüyoruz. Peki tek kanal kullanmak performansı gerçekten DDR4 dönemindeki kadar düşürüyor mu? Yoksa o kadar da bir etkisi yok mu? Bugün bunları detaylıca test ettik ve sizlere göstereceğim dostlarım. Burada teknik nüanslardan da neden peki performans sonuçlarının böyle olduğundan falan gibi birçok detaydan video içerisinde bahsedeceğim. Testler akarken ben de size bir yandan neden DDR5'te çift kanalın o kadar da böyle harikalar çıkarmadığını anlatacağım dostlarım. Dilerseniz gelin lafı çok uzatmayalım. Çok da uzun bir video yapmamıza gerek yok. Çünkü konu gayet basit, anlaşılır, net. Performans sonuçlarıyla karşınıza gelelim. İlk testimiz Cyberpunk 2077 dostlarım. Burada testleri izlerken zaten birebir ekranda değerleri görebiliyorsunuz. Bu değerleri görürken ben de size bir yandan şunları söylemek istiyorum. Burada özellikle ortalama ve %1 FPS değerlerine dikkat etmenizi istiyorum. Neden bu değerlere dikkat etmenizi istiyorum derseniz de bizim işlemci ve RAM kombomuzun en çok etki ettiği yerler bu noktalar aslında. Ortalama FPS'imize zaten etki edecekti. %1'ler neden önemli? Çünkü %1'lerin bazen böyle çok yerlere çakılmasının en büyük sebeplerinden biri işlemci ve bellek olabiliyor. İşlemcinin kararsızlığı, belleğin kararsızlığı ya da bunların uyum içinde çalışamaması bazen %1 FPS değerlerini gerçekten böyle rezil bir hale getirebiliyor. Ki bu %1 FPS değerleri de bizim oyunda o anlık takılmalar, anlık böyle tıkanmalar, shuttering sorunları dediğimiz şeyleri çıkarıyor dostlarım. O yüzden burada hem ortalama FPS değerlerinden hem de %1 FPS değerlerinden bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi Cyberpunk'ta ise ortalama FPS'lerde 81 FPS alırken tek kanalla, çift kanala geçtiğimizde 82 FPS alıyoruz. Burada öyle gözle görülür devasa bir artış yok. %1 FPS değerinde de 33'ten 35'e yükseliyoruz dostlarım çift kanalla birlikte. Dilerseniz gelin Counter Strike 2'ye geçelim ve burada durum nasıl değişiyor? Burada yakından bakalım. Tek kanalla ortalamada 491 FPS alırken çift kanala geçtiğimizde 481 FPS alıyoruz. En azından %2'ye yaklaşan bir performans kaybını görüyoruz. Fakat burada %1 FPS değerlerine baktığımızda 174 FPS'ten 193 FPS'e çıktığımızı görüyoruz. Burada 19 FPS'lik gayet hatırı sayılır ve %10.9'luk bir performans artışı görüyoruz. %1 FPS değerinde %10'luk bir artış hiç yani öyle azımsanacak ya da geriye atılacak bir sonuç değil. Tabii CS2'de FPS'ler havada uçuşuyor. Yani siz o kadar takıntılı mısınız? İşte ya 170 değil de 190 olmalı der misiniz bilmiyorum. Ama burada hani %10'luk iyi bir performans artışı yakalandığını söylemek lazım. Diğer bir oyunumuzsa Forza Horizon 5 arkadaşlar. Burada da yine siz değerleri ekranda görürken ben neden DDR5'te çift kanalın böyle devasa bir performans artışına sebep olmadığından bahsedeyim. DDR4 sistemlerde normalde bir bellek işlemciye 64 bitlik bir veri yoluyla bağlıydı. Bu veri yolu tek kanal olarak çalışıyordu. DDR5 tarafına geldiğimizde ise yine belleğimiz işlemcimize 64 bitle bağlı fakat bu sefer bir değişiklik oluyor dostlarım.
Belleğimiz iki farklı alt kanal üzerinde çalışıyor. Bunlar 32 bit ve 32 bit şeklinde bizlere sunulan alt kanallar. Bu da işlemcimizin belleğimizi, yani tek modül taktığımız bir belleği çift kanal olarak görmesine sebep oluyor. Forza Horizon 5 oyuna baktığımızda tek kanal ve çift kanal arasında ortalama FPS'te öyle devasa bir fark görmüyoruz. Fakat olay %1 FPS'e geldiğinde 115 FPS'ten 132 FPS'e çıkıyoruz. Bu arada ben böyle oyun testlerinden falan bahsediyorum. Kullandığım test sistemini, test sisteminin detaylarını, ortam koşullarını falan açıklama kısmında çok detaylı bir şekilde belirtmiş olurum. Oraya gidip sen hangi sistemin kullanıldığını, sistemde hangi bileşenlerin olduğunu, hangi koşullarda test edildiğini falan rahatlıkla görebilirsin. Hani bunları merak eden dostlarım da oluyor. Oraya gidip rahatlıkla bakabilirler. Forza Horizon 5'ten çıkıp işlemciye çok daha bağımlı bir oyun olan GTA 5'e geçelim isterseniz. Evet, sene oldu 2025, hala GTA 5'i performans testlerini koyuyoruz. Ki burada Enhanced, yani gelişmiş versiyonu, Ray Tracing'li DLSS'li versiyonundan bahsediyorum dostlarım. Burada peki sonuçlar nasıl değişiyor derseniz de tek kanallı ortalama 103 FPS alırken çift kanala geçtiğimizde 112 FPS alıyoruz. Bu da ortalamada %8,7'lik bir performans artışı sağlıyor. %1 değere baktığımızda ise burada 81 FPS'ten 91 FPS'e yükseliyoruz. Bu da %14'lük devasa bir artış. Yani GTA 5'e baktığımızda GTA 5 oynuyorsanız DDR5 bir sistem kullanıyor olsanız bile çift kanal sistem kullanmak çok daha mantıklı, çok daha iyi bir yatırım olacaktır. Ha tabii bu noktada sizin bütçeniz de oldukça önemli. Önceden mesela DDR4'te çift kanal kullanmak gerçekten hani böyle dağlar denizler değiştirebiliyordu. Hakikaten çift kanal kullanmanın faydasını görüyordunuz. Fakat DDR5 tarafında bu o kadar böyle devasa değil. Şimdi devasa değil diyorum. Tabii ki yine fark var. Tabii ki yine bu yatırım yaptığınızda bir performans dönüşü elde edeceksiniz. Fakat bu DDR4'teki kadar büyük böyle devasa sıçramalar şeklinde değil. Genellikle daha düşük kalıyor. Ha bu noktada ben de şunu demek istiyorum. Özellikle bir sistem topluyorsanız mesela benim şu anda test ettiğim gibi 2 adet 8 GB'lık DDR5 RAM modülü almak yerine tek kanal bir modül almanız, tek kanal bir 16 GB almanız çok daha mantıklı olacaktır. Bunu neden söylüyorum? Çünkü kardeşim biliyorsun daha öncesinden de yaptım. Ta bunu 1,5 yıl önce falan yaptım. Artık 16 GB yetersiz ki buradaki birçok oyun aslında RAM dolayısıyla darboğaz yaşıyor. Mesela Spider-Man 2'ye bakalım. Bu oyunda 20-22 GB'lık RAM kullanımları görürken şu anda mesela 13-14 GB RAM kullanımıyla aslında bu oyun bir darboğaz yaşıyor dostlarım RAM tarafında. Peki sonuçlar ne hale geliyor derseniz de hemen ondan da bahsedelim. Ortalamada tek kanalla birlikte 90 FPS alırken çift kanala geçtiğimizde 94 FPS alıyoruz. Bu da yaklaşık %4,5'luk bir performans artışını gösteriyor. %1 FPS değerine baktığımızda ise 35'ten 38'e yükseliyoruz. Bu da yaklaşık %8'lik bir performans artışını bizlere sunuyor dostlarım. RDR2'de peki sonuçlar nasıl değişiyor? Burada tek kanal çift kanal arasında herhangi bir fark görmüyoruz diyebilirim. Normalde tek kanalla birlikte 130 FPS alırken çift kanala geçtiğimizde 129 FPS alıyoruz ki bu değer %1'in altında olduğu için hata payı kabul edilebilir. %1'lik değere baktığımızda ise 96 FPS'ten 93'e geriliyoruz. Diğer bir oyun testimiz ve son dönemdeki en popüler online oyunlardan olan Valorant'a baktığımızda ise Burada evet bir performans farkı görüyoruz. Tabi yine dediğim gibi öyle %10-15 seviyelerinde değil dostlarım. Ortalama FPS'te 42 FPS kadar değişiyor. 42 FPS çok diyebilirsin fakat burada FPS ortalamamız 900'lerde geziyor. Yani totalde baktığımızda tek kanalla çift kanal arasında %4,5'luk bir performans artışı görüyorsun. Fakat bu performans artışı yani dediğim gibi gözüne gelmeyebilir. Çünkü bu performans artışını 900 FPS'lerde falan görüyorsun. %1'lik değere baktığımızda ise burada 551'den 556'ya çıkıyoruz. Son oyun testimiz olan Black Myth Wukong'a geldiğimizde ne görüyoruz derseniz de burada işte gerçekten %1 değerde böyle çığır açan bir performans farkı görüyoruz. Normalde %1 FPS'imiz tek kanallı 27 FPS iken çift kanala geçtiğimizde 38 FPS oluyor. Bu da ortalamada %40'lık bir performans farkı bizlere doğuruyor dostlarım. Yani çift kanal bellek kullanımıyla özellikle %1 FPS değerlerinizi, o anlık takılmalarınızı çok daha iyi bir noktaya getirebiliyorsunuz. Ama ortalama FPS'e baktığımızda 95 FPS'ten 96 FPS'e yükseliyoruz. Yani öyle yine dağlar denizler fark edecek kadar bir fark görmüyoruz dostlarım. Dilerseniz gelin bir de bu yaptığım 8 oyun testinin genel bir ortalamasına bakalım. Toplamdaki 8 oyunun ortalama FPS farkı dostlarım %2,29. Yani tek kanaldan çift kanala geçtiğinizde %2,29'luk bir performans artışı yakalıyorsunuz. %1 FPS'e baktığımızda ise 8 oyunun ortalamasında %11'leri geçen devasa bir performans farkı görüyoruz. Yani ne demek istiyorum? %1 FPS'te çok daha iyi işler başarabiliyor çift kanal. Bu noktada dediğim gibi hazır sistem alırken hani tek kanal belki idaretenlik yine alınabilir. Ama günün sonunda DDR5 kullanıyor olsanız bile yine en mantıklısının çift kanal yani 2 adet bellek modülü kullanmak yönünde olduğunu söylemekte fayda var dostlarım. Son olarak kapatmadan önce sentetik testler de yaptım fakat videoyu uzatmak için buraya böyle bütün sentetik testleri koymak istemiyorum. Yine açıklama kısmında yaptığım sentetik testlerin performans farkını görebilirsin. Eğer sentetik sonuçları da merak ediyorsan oraya da bakabilirsin. Evet dostlarım, genel tabloya baktığımızda bir değerlendirme yapmamız gerekirse şu anda hazır sistem satanlar ya da tavsiyesinde bulunanlar ya da kendileri sistem tavsiye edenler tek kanal bellek kullanarak o kadar da böyle çok hani DDR4'teki kadar kötü bir şey yapmıyor diyebiliriz. Fakat yine çift kanal kullanmanın bir artısı var. O yüzden size bir hazır sistem tavsiyesi yapılıyorsa buna dikkat etmenizi istiyorum. Eğer tek kanal bellek kullanılıyorsa diyeceksin ki evet bu alınabilir. Fakat ilerleyen süreçte benim mutlaka bir çift kanal daha eklemem lazım. %1 FPS'lerimi, ortalama FPS'lerimi daha da iyi bir noktaya getirebilir ve sistemimden tam performans alabilirim demen lazım. Umarım bunu da sizlere net bir şekilde gösterebilmişimdir. Ben başka videolar için kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm.